Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, iktidarın Türkiye Yüzyılı sloganı çerçevesinde hazırladığı Kindar Dindar Nesil Yetiştirme Projesi'nin son aşaması. Bu projeye tepkiler dinmiyor. Eğitim İş bir imza kampanyası başlatmıştı. İşte o kampanyada toplanan 100 bin imzayı bugün teslim etmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na gittiler. Milli Eğitim Bakanlığı önünde Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay açıklama yaptı ve müfredatın taslak programını yazanlar arasında tarikat ve cemaatler var mı diye sordu.
Bu taslak eğitim sistemimize ideolojik bir bakış açısıyla şekillendirme tehdidi taşımaktadır. Bilimsel ve laik eğitimden uzaklaşarak ezberci ve dogmatik bir eğitim anlayışını teşvik etmektedir.
Coğrafyayı, tarihi, biyolojiyi, fiziği, kimyayı, Türkçeyi, inkılap tarihini, Atatürk devrimlerini toplasan bir din kültürü ve eğitim kadar yer tutmayan bir müfredata sen müfredat mı diyorsun? Ve bunu yaparken hiç utanmıyor musun?
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i ziyaret eden Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bu ziyaretin ardından yeni müfredata bir kez daha tepki gösterdi. Türkiye Yüzyılı Maarif modelini geri çekin başlığıyla yaklaşık 100 bin imza toplayan eğitimciler Milli Eğitim Bakanlığı önünden Bakan Yusuf Tekin'e seslendi. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay ve Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili Serra Kadıgil, Yusuf Tekin'e yeni müfredatın hazırlanma sürecini sordu.
Yapılama. Türkiye Yüzyılı Maarif son müfredat değişikliğini sizin de müsteşar olduğunuz dönemde 2017'de yapıldı. 10 yılda hazırladığını söylediğiniz bu müfredat değişikliği sizin gizli ajandanız mıydı?
10 yıl boyunca sen burada müsteşardın. O zaman verdiğin eğitim ne eğitimiydi de şimdi bu getirdiğinin adına yerli ve milli diyorsun?
Kamuoyuna açıklamak zorundasınız diyerek Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bu süreçte kimlerle çalıştığını da sordu Kadem Özbay.
Bu süreçte kimlerle çalıştınız? Komisyona kimleri hangi kriterlere göre seçtiniz? Taslak programları yazanlar arasında dernek ve vakıf görünümlü tarikat ve cemaatler var mı?
Eğitim İş Genel Başkanı yeni müfredat modelinin ismine de tepki göstererek AKP'nin parti programı dedi.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bir parti programıdır. Türkiye Yüzyılı sloganında AKP'nin nasıl cumhuriyet eksikliği varsa burada da cumhuriyet eksikliği vardır. Buranın adı Milli Eğitim Bakanlığı'dır, Maarif Bakanlığı değildir.
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay ve beraberindeki heyet toplanan 100 bin imzayı ve hazırlanan örnek müfredat modelini bakanlığa iletti.